Velilerin önderi İslam'ın bekçisi. İmam-ı Rabbani Hazretleri 1563-1624. Hindistan'da yetişen en büyük veli ve alimdir. Ariflerin ışığı, velilerin önderi, İslam'ın bekçisidir. Silsile-i Aliye'nin 23.'südür. İmam-ı Rabbani, Rabbeni alim demek olup kendisine ilim ve hikmet verilmiş, ilmi ile amel eden, ilim ve amel bakımından eksiksiz ve kamil, olgun alim demektir. Hicri 2. bin yılın müceddidi, yenileyicisi. Olmasından dolayı, müceddidi Elfisani, ahkamı İslamiye ile tasavvufu birleştirmesi sebebiyle, Sıla ismi verilmiştir. Hazreti Ömer'in soyundan olduğu için, Faruki nesebiyle anılmış, Serhend şehrinden olduğu için de oraya nispetle, Serhendi denilmiştir. Bütün bu vasıflarıyla birlikte ismi İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfesani Şeyh Ahmedi Faruki Serhendi'dir. Müslümanların zayıf düştüğü, küfrün, sapıklığın, zulmetin, felsefecilerin ve bidat ehlinin her tarafı kapladığı bir zamanda binlerce kafir, çok sayıda fasık ve facir onun güzel hallerini görüp, sohbetini işitip tövbe ederek salih Müslüman oldu. Uzaktan yakından pek çok kimse, rüyada ve uyanık iken onu görerek yanına koşmuş, huzuruna geldiklerinde gördüklerini aynen bulmuşlardır. Alim, salih, genç, ihtiyar binlerce kimse onu görüp, sohbetinde bulununca, feyz alarak kalpleri zikreder olmuştur. Huzurundaki pek çok talebeyi hallere, yüksek derecelere kavuşturmuştur. İmam-ı Rabbani Hazretleri vefat etmeden altı ay önce, Berat Kandili gecesini, kendi hususi odasında ihya eyledi. O gece yarısı, kıymetli hanımının bulunduğu odaya geldi. Hanımı dedi ki, bu gece ecellerin ve amellerin takdir edildiği gecedir. Kim bilir Allahü Teala kimin defterine ölecek ve kimin defterine de yaşayacak diye kaydetti. Acaba bu gece kimlerin beratı verilmemiştir? İmam-ı Rabbani Hazretleri bu sözü duyunca buyurdu ki, niçin tereddüt ve şüphe ile söylüyorsun? Ye isminin, dünyada yaşayacaklar sayfasından silindiğini görenin hali nice olur? Bunu söyleyince, esrar yatağı olan kalbinden bir ah çekti. Böylece İmam-ı Rabbani Hazretleri, o sene vefat edeceğine kerametiyle işaret buyurmuşlardı. Vefat ettiği gece hizmetçilerine, çok zahmet çektiniz, bu sizin son zahmetinizdir, buyurdu. Cenaze namazını, oğlu Has Muhammed Said kıldırdı vefatında 63 yaşındaydı. Serhendli evinin yanında defnedildi. Daha sonra Afganistan padişahı Şahi Zaman, kabri üzerine büyük ve çok sanatlı bir türbe yaptırdı. Allahü Teala şefaatine nail eylesin. Amin. 27 Mart 2021, Türkiye Gazetesi, bizim sayfa Ahmet Demirbaş.